Ondan sonraki yüzyıllara hitap eden gerçekten büyük bir düşünce insanıdır.
Evet, bugün yine güzel bir hizmeti yerine getirmenin ve hizmet halkalarına yeni bir halka eklemenin ben de mutluluğunu, kıvancını yaşıyorum. UNESCO Dünya Kültür Mirası'na girmiş iki eserimiz var. Birisi Hevsel Bahçelerimiz, diğeri Diyarbakır Surlarımız. Peki. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Ey sevgili! Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir toz bulutu gibi savuran yüreğime, ah uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği.